Ben Ercan'a ne zaman dışarı çıkalım bir yemek yiyelim desem yok diyor. Hadi sahilde yürüyüş yapalım diyorum, yok diyor. Ne zaman ki ailem misafirliğe gitse hocam eve gelmek istiyor hocam. Acaba Ercan tam olarak benden ne istiyor?
Ercan'ın erken bir gol atma isteği. Bununla ilgili mücadelesi ortada. Hayır sen diyeceksin ki Ercan sen hayırdır ya? Hep şanslı oynuyorsun Ercan. Hep bir gol atma çabasındasın. Halbuki ben böyle olsun istemiyorum Ercan. Biraz pas oyunu olsun, biraz takım oyunu olsun dediğim vakit Ercan otomatikman defansa çekilir. Ha, golsüz bir maçta ne kadar keyiflidir?
Anlamadım hocam.
Sen bunu Ercan'a söyle, Ercan anlar.
Siz kimlerin torunlarısınız?
B T S.
B T S.
Evet.
Müzik grubu mu?
Evet. B T S'in torunu.
Atasını tanımayan it peşinde gezer.
Biz bir ara e, iki bin yirmide falan sen tanışmamıştık yani Yağmurcuğum.
Evet, iki bin biz ne zaman tanıştık?
Çıplak skinler gelsin diye şey o imza kampanyası oluşturmuştuk.
Sen de mi varsın bunların içinde?
Ben oluşturmuştum. Binlerce imza toplamıştık. Hatırlayan var mı o dönemi? Beni geçmişimle yargılama.
Allah senin neden böyle bir şey yaptın?
İstedim.
Girme o mevzuya. Hiç gerek yok. Hem ne demiş şey atasözü Kızılderili demiş ki sen demiş keçi boynuzunu demiş çok yersen demiş başka hiçbir şey yiyemezsin demiş.
Ne atasözü?
Kız, Kızılderili.
Kızılderili olmasın o? Kızılderili
Hiç gelme üstüme ki yapmayana gerek yok.
Kızıl, Diye, diyemiyor musun Kızılderili? Kızılderili.
Kızıl.
Derili de.
Derili.
Yapıştır.
Kızılderili.
Efendim kızım. İyi vallahi benden olsun. Çoluk çocuk kahvaltı hazırlıyorum. Vallahi fırsat bulursam gelip... Vallahi fırsat söz vermeyeyim ama fırsat bulursam al. Allah seni kahretsin. Git şuradan. Git, bir işi beceremiyorsun ya. Ben sana böyle mi çevir dedim?
Kanka, dün kafam o kadar iyiydi ki yarım saat boyu telefonumu telefonumun ışığıyla aradım. <laughs> Allah'ın malı. Ee, neredeymiş telefonun?
Buradan geçeceğim de bunlar gene saldırmaz inşallah ya.
Ben şuradan kaçayım.
Kedi mi o? Kedi mi lan o?
Sonunda koyayım, yoluma gidip artık ben de.
Anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda. Kime dert yanam, eller yalan.
Tamam ağlamana.